Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin sıcak gelişmelerini sizlerle buluşturacağız diyelim efendim ve gündemimize geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin İstanbul'daki belediye başkan adaylarını tanıttı. İstanbul'un son 5 yılda çeyrek asırlık irtifa kaybettiğini belirten Erdoğan, gırtlağına sarıldığınız bu millet size cevabını seçim günü sandıkta verecektir dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti'nin İstanbul'daki belediye başkan adaylarını tanıttı. Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen programda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul'un geride kalan 5 yıllık sürede çeyrek asırlık irtifa kaybettiğini söyledi.
Bahanelerin arkasına saklanmak yerine İstanbullu'nun derdine derman, yaralarına merhem olmaya odaklandık. Karşılaştığımız tüm engellere rağmen hamdolsun kısa sürede İstanbul'un temel sorunlarının hemen hepsini hal yoluna koyduk. Ancak yapmak zor, yıkmak çok kolaydır. Maalesef son 5 yılda İstanbul yeniden o eski günlerini hatırlatan ihmallere maruz kaldı. Tüm dünyanın göz bebeği olan bu güzel şehir 5 yıl gibi çok kısa sürede neredeyse çeyrek asırlık irtifa kaybı yaşadı.
Erdoğan, gırtlağına sarıldığınız bu millet size cevabını seçim günü sandıkta verecektir dedi.
İnşallah 31 Mart'ta bu bekleyiş nihayete erecek ve İstanbul tekrar gerçek belediyecilikle buluşacak. İşte sizler de görüyorsunuz. Kendileri çalıp kendileri oynamaya alışkın olanlar en küçük bir aykırı ses duyduklarında hemen karşılarındakinin gırtlağına sarılmaya başlıyor. Büyükçekmece'de yaşlı bir teyzeye vurdular ve bir de o teyzenin gırtlağına sarıldı. Ya CHP bu. Bunlar ancak bu tür işte gelir basın mensubunu yere yatırırlar, basın mensubunu dövmeye kalkarlar. Hani bunlar basına saygılıydılar. Var mı böyle bir şey? Yok. Gırtlağına sarıldığınız bu millet size cevabını seçim günü sandıkta verecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının ardından 37 AK Parti, 2 Milliyetçi Hareket Partisi ilçe adayını tek tek sahneye çağırarak kamuoyuna tanıttı. AK Parti İstanbul'daki belediye başkan adaylarını açıklarken 39 ilçenin ikisinde Ordulu isimleri belediye başkan adayı olarak gösterdi. Eyüp Sultan Belediye Başkan adayı Deniz Köken ve Sultanbeyli Belediye Başkan adayı Ali Tombaş AK Parti'nin Ordulu adayları oldu.
Eyüp, Deniz Köken,
Eyüp Sultan, Deniz Köken,
AK Parti'nin İstanbul'daki belediye başkan adayları arasında iki ordulu isim yer aldı. Cumhur İttifakı'nın Eyüp Sultan ve Sultanbeyli Belediye Başkan adayları ordulu isimler oldu. İlçelerin alfabetik sırasına göre yapılan tanıtımda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilk olarak Eyüp Sultan Belediye Başkan adayı Deniz Köken'i sahneye davet etti. AK Parti'nin Sultanbeyli Belediye Başkan adayı da Ordulu Ali Tombaş oldu.
Sultanbeyli. Evet, ilçe başkanımız Ali Tombaş.
Sultanbeyli, Ali Tombaş.
Tombaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından tanıtıldı. Ali Tombaş, AK Parti Sultanbeyli İlçe Başkanlığı görevini yürütüyordu. AK Parti'den yeniden Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı gösterilen Doktor Mehmet Hilmi Güler halk ve esnaf ziyaretlerini sürdürüyor. Başkan Güler sabahın ilk saatlerinde başladığı ziyaretlerini gece saatlerine kadar da sürdürmeye devam ediyor.
He.
Allah kabul etsin. Memnun eylesin.
Seninkini de hayırlı olsun.
Sağ olun.
Allah utandırmasın ya Rabbim Allah'ım.
AK Parti'den yeniden Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı gösterilen Doktor Mehmet Hilmi Güler halk ziyaretlerini sürdürüyor. Sabahın ilk saatlerinden gece saatlerine kadar vatandaşlarla birlikte olan Güler'e ilgi yoğun.
Nasılsın başkanım?
İyiyim, sen de iyisin.
Vallahi güler yüzün tatlı diline çok.
Sabah saatlerinde sahaya inen Başkan Güler kimi zaman cami cemaati, kimi zaman vatandaş ve esnafın misafiri oluyor.
Kolay gelsin, nasılsınız? Eyvallah. Allah razı olsun.
Ziyaretlerde halk ve esnafın sorunla taleplerini dinliyor. Güler'in ziyaretleri tüm ilçelerde devam ediyor. İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Enver Yılmaz Akçay il sınırında Ordular tarafından karşılandı.
İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Enver Yılmaz, Akçay il sınırında Ordular tarafından karşılandı. Yılmaz burada kendisini bekleyen vatandaşlara da seslendi.
31 Mart seçimlerinde Ordu'da değil, Türkiye'de tarih yazacak bir sonucu hep beraber alalım inşallah. Bana bu Akçay Meydanı'ndan bu sözü veriyor musunuz? Veriyor musunuz? Veriyor musunuz? Ya Allah Bismillah diye başladık. Allah bizi mahcup etmesin. Gazamız mübarek olsun.
Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Yılmaz Akçay'da karşılamanın ardından Ünye İlçe Meydanı'nda vatandaşlarla bir araya geldi.
Beraberlik nasıl oluyormuş? Ordu'dan başlayarak Türkiye'ye göstereceğiz Allah'ın izniyle. Bugün burada Ordu'nun birlikteliğinin Türkiye'ye sembol olma temennisiyle kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan adayımızın şahsında tüm Ordululara bir mesajımız olacak. İnananların kazanacağını göstereceğiz. Kutuplaşanların değil, kucaklaşanların başarıyla kucaklaşmasını ispat edeceğiz.
Enver Yılmaz olarak beni gönlünüze, bağrınıza bastınız. Bundan sonra da o desteği sonuna kadar sürdürecek misiniz? Ben arkamda gezenden değil, yanımda durandan, önümde gidenden hoşlanıyorum. Gelin kol kola, arkamda değil, önümde hep beraber 31 Mart tarihinde bu sandıkları patlatmak suretiyle Enver Yılmaz'ı, Ahmet Arpacıoğlu'nu belediye başkanı yapıyor muyuz?
Yılmaz'ın sonraki durağı ise Fatsa İlçe Meydanı oldu.
Gece buradaydık, gündüz buradaydık, düğünde buradaydık, cenazede buradaydık. O yüzden bizim tarlada izimiz var ki harmanda gözümüz, harmanda sözümüz var. Sizlere gönülden teşekkür ediyorum Fatsalı kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah 31 Mart'ta sandıklardan yeniden İYİ Parti'mizin yerel belediyesi buradan başlamış olsun. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Fatsalı olmakta iftihar ediyorum. İyi ki Fatsalıyım ama Korganlıyı da, Kumrulu'yu da, Çamaşlı'yı da, Aybastılı'yı da, Çatalpınar'ı da arka ilçelerimiz olarak bağrıma basıyor. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun değerli hemşehrilerim.
Daha sonra ise İYİ Parti Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı Enver Yılmaz, Altınordu ilçesi Sarıpaşa Caddesi'nden Köprübaşı'na kadar yürüyerek vatandaşlarla sohbet etti.
31 Mart seçimlerinde Ordu tekrar sandığı patlatmaya hazır mı? Hazır mı? Hazır mı?
Kuzey Anadolu fay hattından yeni bir deprem haberi geldi. Cuma gecesi merkez üssü Sivas olan 4.5 şiddetinde deprem meydana geldi. Deprem yerin 5 kilometre derinliğinde meydana gelirken sarsıntı Ordu'nun Mesudiye ve Aybastı ilçelerinden de hissedildi. Şimdi bir sonraki haberimize devam ediyoruz bültenimize. Tarihi yolculuk tamamlandı. İlk Türk astronot Alper Gezeravcı'nın da aralarında bulunduğu ekip Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştı. İlk Türk astronot Alper Gezeravcı Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaştı. Gezeravcı'nın da içerisinde bulunduğu ekip için uzay istasyonunda karşılama töreni düzenlendi. Gezeravcı karşılama töreninin ardından konuşma gerçekleştirdi. İlk olarak İngilizce konuşan Gezeravcı ardından sözlerine Türkçe devam etti ve Atatürk'ün istikbal göklerdedir sözünü yineledi.
Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, bu vatan için canını veren tüm şehitlerimize, buraya adım atmamızı sağlayan güçlü iradesiyle devletimize ve bu imkanları bize sağlayan milletimize şükranlarımı sunuyorum. İstikbal göklerdedir.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın Türkiye Yüzyılı vizyonuyla açıkladığı ve hayata geçirilmesi planlanan demiryolu projelerinin içerisinde Karadeniz Sahil Demiryolu Projesi de yerini aldı. Proje 509 kilometre olarak yapılacak. Peki süreç nasıl işleyecek? İzliyoruz. Karadeniz ve Orduluları sevindirecek haber geldi. Bölgeye demiryolu kazandırılıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Türkiye'nin ikinci 100. yılında demiryolu yatırımlarına hız verecek. Türkiye Yüzyılı olarak adlandırılan bu dönemde ilk aşamada hala yapımı devam eden hatlardaki çalışmalar tamamlanacak. Bu kapsamda hedef olarak 5 yılda 3092 kilometrelik hattın yapılması öngörüldü. Bakanlık ilk etapta devam eden projeleri tamamlamayı hedeflerken 2452 kilometrelik yeni hatlar içinde yol haritasını belirledi. Belirlenen yeni hatlar içerisinde Orduluların ve Karadenizlilerin uzun zamandır büyük bir heyecanla beklediği demiryolu projesi de yer alıyor. Peki süreç nasıl işleyecek? Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adil Levent Karlıbel açıkladı.
Ben başlayacağına inanıyorum. Sonuçta bu hükümet politikası olduğu kadar aslında bir devlet politikası da. Çin'in orta koridor diye başlattığı Avrupa'ya büyük bir ulaşım hattı var. Bu hattan faydalanmamızın ön koşulu bizim bu demiryolu sistemini kurmak, Karadeniz'de en az 1-2 tane limanı da aktif hale getirmek. Dolayısıyla da bunun ben Önemli bir proje olduğunu ve bir an önce başlayacağına inanıyorum.
Trenlerin saatteki hızının 250 kilometre olması planlanan hatta 37 istasyon yapılması bekleniyor. Bu hatta fizibilite çalışmalarının tamamlanmasının ardından yolcu kapasitesi de belirlenecek. Karadeniz Sahil Demiryolu projesi 509 kilometre olarak yapılacak. Bölgemizin kanaat önderi muhterem Nuri Genç Hoca Efendi vefatının 3. seneyi devriyesinde dualarla anıldı. Piraziz ilçesi Tepeköy Merkez Camii'nde mevlid düzenlendi. Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع من.
Bölgemizin kanaat önderi muhterem Nuri Genç Hoca Efendi vefatının 3. seneyi devriyesinde dualarla anıldı.
إن الذين يكفرون.
Piraziz ilçesi Tepeköy Merkez Camii'nde muhterem Nuri Genç Hoca Efendi için öğle namazının ardından mevlid düzenlendi.
Saladır ehli irfane, götürsün canı kurbane. Bugün başını meydane koyan gelsin bu meydane.
Merhum muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'ye vefa programına yakınları, yetiştirdiği din adamları ve sevenleri katıldı.
1930 yılında Giresun'un Bulancak ilçesinde ailenin 6. çocuğu olarak dünyaya geldi. Babasından hem Arap hem de Latin harfleriyle yazmayı öğrendi.
Programda ilk olarak Nuri Genç Hoca Efendi'nin 92 yıllık hayatının özeti anlatıldı. Giresun İl Müftüsü Selçuk Kılıçbay programda konuşma yaparak Nuri Genç Hoca Efendi'nin Kur'an-ı Kerim öğretirken yaşadığı zorlukları anlattı ve cemaate bazı tavsiyelerde bulundu.
Üçüncü seneyi devriyesini idrak ettiğimiz ve rahmeti Rahman'a tevdi etmiş olduğumuz merhum büyüğümüz, hocamız, Kur'an'ın hadimi, özellikle gönüllerin mimarı, bizi bu arada topladığı gibi bu milletin, bu vatanın, bu ümmetin birlik ruhunu oluşturacak olan Nuri Genç gibi hocalarımızın Rabbim sayısını artırsın. Hocamızın mekamını, âli mekanını cennet eylesin. Cenab-ı Hak kabrini Kur'an'ın nuruyla pürnur eylesin.
Ardından ilahi grubu tarafından ilahiler okundu. Programda merhum Namık Altaş da anıldı.
Merhum hocamızın samimi yol arkadaşları vardı. Vefatından sonra cenaze işlemlerini bizzat takip ettiği, defin merasiminden sonra mezarı başında ayakta durmakta zorlandığı, bir yanım gitti diye tabir ettiği Merhum Namık Altaş abimizi, yine hocamızdan 5 gün önce Covid belasından vefat eden diş doktoru Hayati Öztürk abimizi, yine onların ardından sırasıyla yine Covid'den vefat eden Fevzi Gidal ve Fahri Duyar ağabeylerimizi unutmak elbette olmaz. Rabbim onlara da rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah.
Eski Giresun İl Müftüsü Necati Akkuş da muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'yi yad etti.
Her gönüle dokundu, her yüreğe bir damla merhamet attı ve netice itibariyle de makamı cennet olsun. Bugün gene onun etrafı, manevi meclisi etrafında bir araya geldik.
Ardından muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'nin yetiştirdiği din görevlileri Kur'an-ı Kerim okudu. Mevlid programının sonunda muhterem Nuri Genç Hoca Efendi'nin oğlu Akçaabat İlçe Müftüsü Yusuf Genç tarafından dua yapıldı.
Ya Rab, okunan hatmi şerifleri, okunan aşr-ı şerifleri, salatu selamları, kelime-i tevhidleri, lafzayı celalleri, besmele-i şerifleri, hay ve hu esmalarını dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle.
Türk Mühendisler ve Mimar Odaları Birliği Mimarlar Odası Ordu Şubesi Genel Kurul'a gitti. Genel Kurul'da hem 15. dönem çalışma raporu üyelere sunuldu hem de 16. dönem değerlendirildi.
Hepiniz 16. dönem Genel Kurulumuza hoş geldiniz.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Mimarlar Odası Ordu Şubesi 16. dönem Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Genel Kurul Divan Başkanı'nın ve üyelerinin seçilmesiyle başladı.
Herkes için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Divan seçiminin ardından saygı duruşuna mütakip İstiklal Marşı okundu. Genel Kurul'un açılış konuşmasını Ordu Mimarlar Odası Başkanı Havva Güner Eriş gerçekleştirdi. Eriş konuşmasına son 3 yılın temasını hatırlatarak başladı.
Her yıl Ekim ayının ilk haftasında kutladığımız Dünya Mimarlar Günü için Uluslararası Mimarlar Birliği'nin belirlediği bazı ana temalar oluyor. Burada size son 3 yılın temasını hatırlatmak istiyorum. 2021 yılındaki teması sağlıklı bir dünya için temiz çevre. 2022'deki esenlik için mimarlık. 2023'te ise dirençli topluluklar için mimarlık. Tüm bu temalardaki içeriğe baktığımızda arkadaşlar, mimarlığın toplum yaşantısı içerisinde ne kadar başrol olması gerektiğini, Ve insan-doğa ilişkisinin yaşamsal bir ana damar olduğunu görmekteyiz.
Eriş yeni dönemde kamusal sorumlulukların yanı sıra hangi görevleri üstleneceklerini kaydetti.
Önümüzdeki dönemde kamusal sorumluluklarımızın yanı sıra en önemli görevlerimizin başında şubemizin de içinde bulunduğu 9 şube başkanlığından oluşan bir komisyon ile hazırladığımız yeni Mimarlar Odası Ana Yönetmeliği ve Meslek Kanunu'nu yürürlüğe sokmaya çalışmak olacaktır. Ayrıca şubemiz içinde de bir komisyon kurarak çalışma başlatacağız arkadaşlar. Bu komisyon özellikle köy yerleşik alanlarındaki yapılan projelerin ne yazık ki az da olsa bazı meslektaşlarımız tarafından meslek etiğine yakışmayacak davranışlarda bulunarak bazı ilçe belediyelerindeki fen memurlarıyla gayri yasal birliktelik içerisinde mesleğimize zarar veren yapılanmaların tespitlerini yapmak ve yerel yönetimlerinde üyelerimizden istedikleri mimari proje ve ekleri prosedürünü eşitlikçi bir şekilde yapılmasını sağlamak için gerekli yasal mevzuatlar çerçevesinde önlem almaya çalışacaktır.
Genel Kurul 15. dönem çalışma raporunun üyelere sunulmasıyla devam etti. 21 Ocak 2024 Pazar günü ise Ordu Mimarlar Odası Başkan seçimi gerçekleştirilecek. Kumru ilçesi Balı Mahallesi'nde ilçe merkezine inen ayı mahalle sakinleri tarafından saniye saniye cep telefonu kamerasınca kaydedildi.
Daha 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 gel. Gel aşağı söylüyor daha.
Ayılar yiyeceklerin kıtlaştığı, şartların zor ve çetin olduğu kış aylarında kış uykusuna yatmayı ve baharda uyanmayı tercih ediyor. Zorlu kış koşullarına dayanmak ve enerjilerini korumak için hayatta kalma içgüdüsü olarak kış uykusuna yatıyorlar. Ancak bu yıl tam tersi gerçekleşti. Kış uykusuna yatmayan ayılar ilçe merkezlerine kadar indi. Bu görüntüler Kumru'nun Balı Mahallesi'nden. Kumru ilçesi Balı Mahallesi'nde bir ayı ilçe merkezine kadar indi. Çevrede bulunan vatandaşlar tarafındansa bu anlar saniye saniye cep telefonu kameralarınca kaydedildi. İlçe merkezine inen ayının etrafta yiyecek arayışında olduğu düşünülüyor. Etrafta bulunan vatandaşlar da kısa süreliğine dahi olsa korku dolu anlar yaşadı. Bir süre ilçe merkezinde dolaşan ayı ardından ormana doğru kaçıp doğal yaşamına geri döndü.
Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz ilçede görev yapan muhtarlarla bir araya geldi. Başkan Kiraz toplantıda yürütülen çalışmaları muhtarlarla istişare etti. Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz ilçede görev yapan muhtarlarla bir araya geldi. Yapılan çalışmaların istişare edildiği toplantıda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilçe başkanları da hazır bulundu. Toplantının ardından açıklamalarda bulunan Korgan Belediye Başkanı Tuncay Kiraz, ilçenin gelişimine katkı sunan muhtarlar ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Şunu gördüm bu süreç içinde, 10 yıl sürecinde kıymetli muhtarlarımızın her birinin kendi mahallesi için mücadele ettiğini, gayret gösterdiğini gördüm. O anlamda kıymetli muhtarlarıma teşekkür ediyorum. Mahallelerine yapmış olduğu hizmetlerinden bizlere de yaptırmış olduğu hizmetlerinden dolayı. Biz geldiğimiz günden beri elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. O anlamda kıymetli muhtarlarımızla beraber uyum içinde güzel işler yaptık. Ben bir kez daha kıymetli muhtarlarımıza bu anlamda mahallenin bir bir sorunlarını bizlere taşıyıp ve üstlere taşıyıp, büyükşehirimize taşıyıp, Yedaş'ınaydı, OSKİ'sine taşıyıp sorunları gidermesine gayret gösterdikleri için bir teşekkür de Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Birçok ilçede hizmetin gelmesini sağladı. Bundan sonra daha uyum içinde daha güzel hizmetleri yapacağımızı biliyoruz. O anlamda da kendisine ilçemizde yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Altınordu'ya fındık entegre tesisi açıldı. 3 ortağın açtığı tesis Ordululara yüksek kalitede hizmet verecek.
Allah hayırlı mübarek etsin efendim.
Ordu'ya güzel bir tesis kazandırdığımızı düşünüyoruz. Yaklaşık bir yıldan beri hayalimizdi bu. Biz buranın yapımında işte ustalarımız da olsun, kendi personel arkadaşlarımız da olsun, iş arkadaşlarımız da olsun, bütün her şeyi ince eleyip sık dokuyaraktan en iyi şekilde nasıl yapabiliriz, nasıl daha güzel olabilir, nasıl daha güzel dikkat çekebilir diye onu tasarladık.
Ordu'nun Bucak Mahallesi'nde fındık entegre tesisi açıldı. 3 ortak Ordu'ya yeni bir soluk getirdi.
Vatandaşlarımız bir gelip çayımızı içsinler, tesisimizi bir görsünler, buradaki çalışan arkadaşlarımızın hijyene ne kadar dikkat ettiklerini görsünler. Kararını kendileri verir zaten.
Açılış öncesi açıklamalarda bulunan işletme sahiplerinden Ersin Haseken, Ordu'nun fındığının katma değerini yükselteceklerini ifade etti.
Bugün açılışımızı yapacağız Allah izin verirse. Çok mutluyuz. İnşallah Ordu'ya güzel bir entegre kazandırmış olacağız. Temiz, hijyen, el değmeden fındık üretimlerimizle birlikte. Yani Ordu'ya genç girişimci olaraktan güzel bir tesis kazandırmak istiyoruz. Bunu da elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız inşallah.
Peki entegre tesisinde hangi işlemler gerçekleştirilecek? İşletme sahiplerinden Gürhan Yıldız açıkladı.
Kabuklu bir fındık bize geldiğinde biz onu kırıp, kavurup, zarını ayıklayıp, vakumlayıp paketliyoruz.
Müşteri isterse ezme de yapıyoruz. Bir sonraki aşamamızda nasip olursa tuzlu fındık falan gibi fındığı daha çeşitli hale getirmek.
Konuşmaların ardından tesisin açılışı gerçekleştirildi. Açılışa Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk ve Ordular katıldı. Açılış öncesi dualar edildi. Ardından Milletvekili Şanlıtürk ve işletme sahiplerinden Ersin Haseken açılış konuşmasını gerçekleştirdi.
Gençlerimizi tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bol bereketli kazançlar nasip etsin. Fındık bizim Ordulular olarak, Karadeniz bölgesi olarak her şeyimiz. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de fındık çalışma grubumuz var. Orada da bunun mücadelesini veriyoruz. Ben gençlerimizi tebrik ediyorum. Tabii biliyorsunuz bu tür işletmelerin bir de sloganımız var. Ne diyoruz gençler?
Hayır.
Kırıp kavurup yiyor. Ordu ağzıyla kırıp kavurup yiyor İnşallah.
Gençler olaraktan böyle bir iş yeri açmaya karar verdik. Elimizden geldiğince herkese en iyi şekilde hizmet verebilmek için, en kaliteli hizmeti verebilmek için bu iş yerini açma girişiminde bulunduk. Halkımızın, çevremizin, eşimizin, dostumuzun desteğiyle birlikte de elimizden geldiğince en iyi hizmeti vermeye devam edeceğiz inşallah.
Açılış kurdelesinin protokol üyeleriyle kesilmesinin ardından tesis hizmete girdi.
Allah hayırlı mübarek etsin efendim.
Evet sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Nesrin Korkmaz sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.